B B N Türk ekranlarından merhabalar sevgili izleyiciler. Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Trabzonspor, Gervinho'nun sözleşmesini feshettiğini açıkladı. Bordo Mavili ekip Fil Dişili Yıldız'la Temmuz ayında başlayacak yeni bir anlaşma yapıldığını belirtti. Trabzonspor devre arası gelmeden kadrosuna kattığı Gervinho ile yeni bir sözleşme imzaladı. Bordo Mavili kulüpten KAP'a yapılan açıklamada, şirketimizde profesyonel futbolcumuz Gervinho arasındaki sıfır bir Temmuz iki bin yirmi bir başlangıç otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç bitiş tarihli profesyonel futbolcu sözleşmesi karşılıklı anlaşılmak suretiyle sonlandırılmış olup, oyuncumuzla şirketimiz arasında bir Temmuz iki bin yirmi iki başlangıç, otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç bitiş tarihli yeni bir anlaşma yapılmıştır. Yapılan yeni anlaşmayla oyuncumuzun eski sözleşmesindeki hakları korunmuştur ifadeleri kullanıldı. Beşiktaş'ın orta saha oyuncusu Salih Uçan sezon sonuna kadar Medipol Başakşehir'e kiralandı.
Yani son şampiyon takımdan bir başka şampiyona geldim. Bunun için mutluyum.
Medipol Başakşehir, Beşiktaş'ın yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu Salih Uçan'ı sezon sonuna kadar kadrosuna kattı. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada Salih Uçan'ın sezon sonuna kadar Medipol Başakşehir'e kiralandığı belirtilerek Salih Uçan'a yeni kulübünde başarılar diler, kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız denildi. Turuncu lacivertli kulüpten yapılan açıklamada ise kulübümüz Beşiktaş forması giyen başarılı futbolcu Salih Uçan'ı sezon sonuna kadar kiraladı. Salih Uçan'a ailemize hoş geldin diyor, turuncu lacivertli formamızla başarılar diliyoruz ifadeleri yer aldı. Öte yandan Medipol Başakşehir'in Beşiktaş'tan kadrosuna kattığı Salih Uçan, turuncu lacivertli ekiple ilk antrenmanına çıktı. Spor Toto Süper Lig'e milli maçlar nedeniyle verilen arayı değerlendirmek için Antalya'da kampa giren turuncu lacivertli ekip, Belek Turizm Merkezi'nde konakladığı otelin sahasında basına açık antrenman yaptı. İdmanın takımında yeni transfer Salih Uçan da takımla çalıştı. Teknik direktör Emre Belözoğlu yönetiminde gerçekleştirilen idman, ısınma ve istasyon çalışmasıyla başladı. Koşu ve koordinasyon çalışmasıyla süren antrenman, yarım sahada çift kale maçla sona erdi. Ayrıca Beşiktaş'ta bu sezon on beş resmi maça çıkan Uçan, gol ya da asist katkısı yapamadı. Medipol Başakşehir'in yeni transferi Salih Uçan, transfer sürecinde teknik direktör Emre Belözoğlu ile telefonda görüştüğünü, Belözoğlu'nun düşüncelerinin aklına yattığı için transferinin gerçekleştiğini söyledi.
Yani son şampiyon takımdan bir başka şampiyona geldim. Bunun için mutluyum. E, dört aylık bir süreç var. Elimden geldiğince Başakşehir ailesine yardımcı olmak istiyorum. Çok fazla e, süre bulamadım. Bunun dışında sezon başında e, yaşadığım bir, e, e, bir sakatlık vardı. Darbeye bağlı. Biraz antrenman kaçırdım. Sonra birkaç tane sakatlık yaşadım. Hastanede e, bir hafta kaldığım zaman oldu. Biraz e, açıkçası ligin ilk dönemi Beşiktaş e, yani durumum benim için biraz şanssız geçti diyebilirim çünkü. E, hastalık yaşamasaydım, belki antrenman kaçırmasaydım, fiziksel olarak da kendi kendimi daha yukarıya çekseydim eğer e, daha fazla oynayabilirdim. E, şu andan itibaren e, önüme bakacağım. Açıkçası elimden geldiğince Başakşehir ailesine yardımcı olmak istiyorum.
Emre Belözoğlu gibi bir başarılı hocayla çalışacaksınız.
Salih.
O konuda neler söyleyeceksiniz?
E,
Futbolculuk döneminde de beraber oynamıştın.
Emre Belözoğlu'yla takım arkadaşlığımız da vardı Fenerbahçe'den. E, hocamız beni aradı. Benimle ilgili görüşlerini e, söyledi. E, aklıma da yattı. Aynı zamanda diğer takımlardan da hocalarımız aramıştı. E, onların da tekliflerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Son olarak kararım böyle oldu. İnşallah hem benim için hem Beşiktaş için hem de Başakşehir için iyi olur.
Salih, e, Roma'da Pjanic vardı.
Evet.
Beşiktaş'ta da Pjanic vardı.
Evet.
Başakşehir'e de gelir mi?
Bakalım. Hayırlısı olsun.
Sadece şunu soracağım. Ee, aslında e, Türk futbolunda senden beklentiler çok yüksek.
Evet.
Ee, bireysel olarak e, neler söylersin hedefinle ilgili, bundan sonrasıyla ilgili?
Yani hedeflerim her zaman yani şöyle sahanın içinde olmak, mücadele edebilmek. Her verdiğim röportajda da her zaman söylüyorum. Sahada bulunduğum sürede asla bir sorun yaşamıyorum. Yani kendi oynadığım zaman asla sorunlar yaşamadım. Ama tabii ki sahada bulunmadığımız zamanlar e, sorunlar yaşıyorum. E, bir futbolcu her zaman oynamak ister. E, ben de buraya oynamak için geldim. İnşallah oynarım da.
Galatasaray hazırlık maçında karşılaştığı Spor Toto birinci Lig ekibi Tuzla Spor'a altı iki mağlup oldu. Galatasaray Spor Toto Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında oynayacağı Aytemiz Alanyaspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı ekip milli arada Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Tuzla Spor'la hazırlık maçında karşı karşıya geldi. Nef Stadyumunda oynanan maçı Tuzla Spor altı iki gibi farklı bir skorla kazandı. Galatasaray on beşinci dakikada Onat Kutay Kurt'un kendi kalesine attığı golle öne geçti. Tuzla Spor'da Eze yirmi, yirmi sekiz ve ellinci dakikalarda kaydettiği gollerle hat-trick yaptı. Onat Kutay Kurt elli dokuzuncu dakikada skoru dört bire getirdi. Galatasaray altmış altıncı dakikada Ömer Bayram'la skoru dört ikiye getirse de Tuzla Spor yetmiş sekizinci dakikada Sedat Şahin Türk ve seksen üçüncü dakikada Jürgen Barhi'nin golüyle skoru altı iki yaptı. Öte yandan Ömer El Abdullahi on üç ay sonra Tuzla Spor hazırlık maçıyla sahalara döndü. Mücadele altı iki sona erdi.
Milli maçlar nedeniyle liglere verilen arada Antalya'da kampa giren Fenerbahçe hazırlıklarını sürdürdü. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında beş Şubat Cumartesi günü Medipol Başakşehir'i konuk edecek Fenerbahçe, kamp için geldiği Antalya'da hazırlıklarını sürdürdü. Milli maçlar nedeniyle lige verilen arayı değerlendirmek için Antalya'da kampa giren Sarı Lacivertli ekip, Belek'te Teknik Direktör İsmail Kartal yönetiminde günün ikinci antrenmanını akşam saatlerinde yaptı. İdmanın ilk on beş dakikası basına açık gerçekleştirildi. Taktik ağırlıklı çalışma yapan Sarı Lacivertli ekip, Antalya kampındaki hazırlıklarına devam edecek. Spor Toto Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında yoğun kar yağışı nedeniyle yarıda kalan Gaziantep F K Yeni Malatyaspor maçının yeni tarihi belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonu yirmi ikinci haftasında on sekiz Ocak iki bin yirmi iki Salı günü ilk yarısı oynanan ve elverişsiz hava koşulları nedeniyle önce bir gün sonraya ardından da ileri bir tarihe ertelenen Gaziantep F K Öznur Kablo Yeni Malatyaspor maçı yirmi üç Şubat Çarşamba günü oynanacak. Müsabaka kaldığı dakika ve şartlarda Kalyon Stadyumunda saat yirmide başlayacak ifadelerine yer verildi. Acun Ilıcalı'nın kulübü Hull City'de teknik direktörlük için Şota Arveladze ile anlaşma sağlandı.
Very exciting. First of all, uh, I want to just say thank you.
Hull City'nin teknik direktörü belli oldu.
And uh, I believe uh,
Hull City kulübü kırk sekiz yaşındaki Gürcü çalıştırıcı Şota Arveladze ile iki buçuk yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. Acun Ilıcalı'nın kulübü satın almasının ardından teknik direktör Grant Samuel McCann'le yollarını ayıran Hull City, göreve Türk futbol severlerin yakından tanıdığı bir ismi getirdi. Daha önce Türkiye'de Kayserispor, Kasımpaşa, Trabzonspor ve İsrail'de Maccabi Tel Aviv'i çalıştıran Şota Arveladze, son olarak Özbekistan'ın Pakhtakor takımında görev yapmıştı. Şota Arveladze, Hull City'nin başına gelmesiyle ilgili olaraksa, bana bu fırsatı veren herkese teşekkür ederim. Futbolda olan herkesin İngiltere'de çalışmak istediğine inanıyorum. Gerçekten çok mutluyum. Ailem çok gururlu. Hücum futbolu oynamak için her şeyi yapacağız. Ana hedef her zaman kazanmak olacak açıklamasını yaptı.
so that's why I going to maybe repeat it.
İngiltere Championship'te yirmi dokuz puana sahip Hull City on dokuzuncu sırada yer alıyor.
Basketbolla devam edelim. İ N G Basketbol Süper Ligi'nin on dokuzuncu haftası dev bir derbiye sahne olacak. Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko pazar günü oynanacak karşılaşmayla kozlarını paylaşacak. İ N G Basketbol Süper Ligi'nin on dokuzuncu haftasında Anadolu Efes Fenerbahçe Beko ile karşı karşıya gelecek. Karşılaşma otuz Ocak Pazar günü Sinan Erdem Spor Salonu'nda saat on sekizde başlayacak. İ N G Basketbol Süper Ligi'nde Fenerbahçe Beko on beş galibiyet ve üç mağlubiyetle lider durumda bulunuyor. Ligde bir maçı eksik olan Anadolu Efes ise on üç galibiyet ve dört yenilgiyle beşinci sırada yer alıyor. İki takım arasında sezonun ilk yarısında oynanan maçı Fenerbahçe Beko doksan altmış sekiz skorla kazanmıştı. Spordaki gelişmeleri aktardık efendim. İyi akşamlar.